Günaydın canlarım, günaydın. Hayırlı, huzurlu sabahlar ve günler diliyorum hepinize. Önce hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek perdelerimizi yukarı kaldıralım. Tabii. Diğerini kaldırırım da ben bir nefes alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Sokaklar cıvıl cıvıl. Güneş de var. Biraz bulut, biraz güneş var. Neyse kahvaltımızı hazırlamaya gidelim biz. Evet canlarım, tekrar selamlar hepinize. Bugün evet kahvaltıyı birlikte hazırlayalım dedim. Çünkü şeyin de özellikle yaptığı turşu çok güzel. Bir şeye benziyor. Kaldirik turşusuna benziyor. Kabalak turşusu. Kabalak. Şöyle mantar da vermişti. Bu mantarı da kavuracağım. Batu yumurta sucuklu ya da şeyli yemiyor. Batu'ya hemen oraya bir şey koyayım ben. Bir sorayım duruna kaç tane yumurta yiyecek. Canlarım, Batuhan da illaki bundan olmazsa olmaz. Şunu yaptım. İşte böyle cırtlar bunları da. Çok da lezzetli. Biraz yedim. <laughs> Biraz yedim. Ihlamurumuzu demledik. Şimdi artık şeyleri koymaya başlayalım. Tavamı da bu arada yıkadım. Fırınımın içine sürüyorum tavayı. Evet. Şimdi vallahi ben ortaya koyacağım. Batuhan yerse yer, yemezse yemez. Ben mantarı da turşuyu da ama ikisini bir araya koymayayım. Ayrı koyayım. Bu turşu sulu suyunu da yemeyi seveyim ben. Oy kabalak, oy kabalak. Ben bu kabalağı gördüm ama hiç yapmadım kendim ben. Ama az önce tadına baktım. Galdiriye benziyor. Zaten sordum neye benzediğini de galdiriye benziyor dedi.
Kolumu mu yaktım, ne yaptım ya? Ay kolum <laughs> yandı gibi. Buranın şeyiyle. Ben bunu yıkayayım da. Batuhan yiyecek. Bunu ben yemeyeceğim. Allah'ım insanı ilkinden sonraya bırakmasın. İkinci veya üçüncü koca <laughs> almak bunalmacadır. Birincisi ilk göz ağrın ilkidir. İlkinden geriye bırakmasın Allah. Kaderimize böyleymiş. Ne yaptık? Ha, bazı bilmeyenler var. İki tane eşim vefat etti. Kadersizlik. Ta başta. Kadersizlik. Ta başta. Batuhan'ın babası da vefat etti. Sercan'la Sevilcan'ın babası da vefat etti. Bunların ikisinin babası bir. Batuhan küçük eşi. Küçük oğlu. O ikinci eşimdendi. Ha bu da şimdi üçüncü eş. Ne oldu? Ne ya? Üçüncü eş. Allah insana dediğim gibi ilk eşinden geri koymasın. İlk eşinden geri koymasın. Batı turşu murşu yemez canlarım. Batı yumurtasını soydum koydum. Belki de o cıptayı bile yemez. Değişik o. Ne bileyim oğlum diyorum, sen bir gün diyorum vitaminsizlikten öleceksin diyor. Ben korkuyorum senin durumundan diyor. Çünkü çok vitaminsiz besleniyor. Bir şey olmaz diyor, ben bir sürü şey yiyeyim diyor. Çıntı pıntı, çıntı pıntı diyoruz yani biz. Çıntı pıntı ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor?
Ha bunun içine şimdi zeytin koysam onu da yemez. Peynir koysam onu da yemez. Geri getireyim çünkü. Geri getireyim. O içeride yiyor genelde. İçeride onun Netflix'i var. Onu seyrederek içeride yiyor. Daha tamam, bunu kapatalım artık. Artık daha kapatalım. Evet, ben şimdi bunu bu şekilde, bu şeyleri ben yiyeceğim. Bu şekilde ona götürüyorum. Başka ne şey, o çay da almaz. Ketçap mayonez de istedi. Çok şey benim çocuğum canım, çok vitamin yiyor. Çok vitamin yiyor. Al. O cırtlalar getireyim, o cırtlayı çok güzel yapıyor. Gazoz vereyim mi? Evet. Dedim ya, o gazoz da içer. Gazoz götürüyorum şimdi. Evet, ben burada yiyeceğim ama ben şurada yiyeceğim ya. Televizyon açacağım şimdi birazdan. Bunun hepsini yemeyeceğim ama. Bunun hepsini yemeyeceğim. Birazdan televizyonu açacağım. Şunu da iyice kapatalım. Burada bir şey yok. Evet. İşte böyle. İşte şey çayımı da aldım. Ihlamurumu da. Evet. Cırtlam da orada. Ekmeğime de gerek yok daha. Bunu da yapmayacağım daha. Çünkü cırtlamın içinde yumurtam var.
Cırtlağım çok güzel ha. Çok lezzetli. İki yumurtam var biliyorsunuz cırtlağımın içinde. Evet. Koyduk. Kahvaltımızı koyduk oraya. İşte canlarım. Şunu da alayım, şu yanında dursun. Ay nereye gitti bu? Hemen arkaya düşüyor. İşte böyle cırtdan ve kabalak turşum, ıhlamurum. Şeker de katmayacağım. Ve televizyonumu açtım. Burada da yemek programı. Evet. Evet canlarım. Güneş bayağı bir vurdu gözüme. Ben şimdi bu tarafın gece moduna getireceğim. Çünkü güneş vurdu. Televizyon da seyredemiyorum. Ben televizyon seyrederek kahvaltımı yapayım. Ve çok güzel. Güneş ne kadar vurdu ya. Güneş ne kadar vurdu ya. Çok güzel, çok güzel. Eline sağlık. İsmail'in eşinin, Samiye'nin. Gerçekten Allah razı olsun. Sanki gerçekten çok uğraştı bizim için onlar. Sanki bir anne şefkati gibiydi. Böyle. Ya da biz onunla bacı kardeş gibiydik ya da anne kız gibiydik. Buradan selam olsun ona. Bu arada çok güneş vurdu tabii ki gözüme. Aslında insan bu şeye alışsa. Ya kalkayım da şunu kapatayım şeyini ya. Kadar gözüme vurdu. Ha. Şey moduna aldım. Gece moduna. Çok güneş vuruyor. Evet canlarım. Ben kahvaltımı yapayım. Sizlerle sohbet etmek çok güzel. İyi ki varsınız. Allah hepinizden razı olsun.
Gene başka bir vlogda yarın gene görüşmek üzere diyeyim size. Kanalımı yeni görenler abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Siz de bizim ailemize katılın. Gördünüz, savaşçı, yorgun bir savaşçıyım. Çok yorgun bir savaşçıyım çünkü çok savaşlardan geçtim. Yorgunum. Sizlerle birlikte yürümek çok güzel olacak. Allah insanı kendi ailesinden ayırmasın. Kendi ailenle olmak çok güzel bir şey. Ben zaten aile sevgisini elde tutabildim. Kendi ailemle birlikte biz el eleyiz. Onların da hepsiyle olmasını istedim ama onların içinden çoğunluğu oldu. Bir iki tane kişi, hani pirincin içinde ayıklarsın ayıklarsın, iki tane, üç tane bir taş kalır ya, onlar kaldı. O kalan taşlar çok büyüktü. Çünkü daha fazla şeytani insanlarla uğraşamıyorsun. Onlar her şeyi yapar. Her şeyi yapar, uğraşamıyorsun. Artık ben böyle devam etmeye karar verdim. Yolumuza devam ediyoruz. Daha arkaya bakmıyoruz. Allah'ın izniyle herkes de layığını bulacak inşallah. Herkes de içinde ne varsa, ben yetmedim ona. Elimden geleni yaptım, gördünüz. O besbelli gökte kanatla uçan bir kuş arıyordu. Kuş yani ağzıyla kuş tutması gerekiyordu herhalde. Bakalım aradığını bulsun. Nafaka falan da almayacağım. Yok. İstemiyorum. Onun parası bana gelmesin. Çünkü onun parası bana göre haram. Gelmesin bana. O her şeyi kendi hocalığı da kendi şeyine göre bağlamış. Neyse, o da ayrı bir konu. Haydi. Kendi kafasına göre bağlamış hepsini. Kendi oluruna, beyninin oluruna bağlamış. Neyse, Allah'a emanet olun. Dediğim gibi abone olmayı, beğenmeyi de arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza bildirmeyi unutmayın. Unutmayın ki tek başına savaşmaya çalışan bir kadın var. Ama iyi ki sizler varsınız arkamda. İyi ki ailem var arkamda. Hayat neler gösteriyor insanlara, görüyorsunuz. Abone olduktan sonra orada bir zil var. Zil butonunu tüm olarak ayarlarsanız her an paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Anlık gelişme olur, anlık bir şey olur. Anında size paylaşırım ben.
Benim saklım gizlim yok. Zaten evimin her şeyini biliyorsunuz. Bir insan cesaretli olacak benim gibi. Umurumda değil. Bu terbiyesizliği, bu ayıpları ben yapmıyorum. Yapanları görsünler. Allah ne bileyim elin kızlarına, kendi çocuklarına da buradan şey yapıyorum. Allah onlara da iyi etsin. O bizi kötü eden kişiler elin kadınlarının da başını yakmayın. Babanızın huyunu biliyorsunuz. Elin kadınlarının da başını yakmayın. Yani zaten siz yolda sokakta bana gelene kadar yolda sokakta kimi görse senin baban, kimi görse siz yanlış iş peşinde koşan kadınların peşinde koştunuz. Onlar da bir gün iki gün durdu. Elinizdekinin kıymetini bilecektiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun canlarım. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.